Selamünaleyküm. Şimdi evimize mi gidiyoruz?
Evet, biraz gezelim, gel oğlum.
Evimize gitmiyoruz.
Yok yok, evimize gitmiyoruz. Yürüyüş yapıyoruz seninle. Arkadaşlar bu bitkiyi arattırdım şeyden, Google'dan. Dağ çayı diyor, doğru mu? Bak burada onun dışında bir sürü var. Bilen varsa yazsın. Yorumlarda buluşalım.
Evet, kuzucuklarım nasıl yiyorlar? Oy canlarım canlarım maşallah. Camı kapattım ki rahat yesinler diye. Beni görünce kaçıyorlar çünkü. Allah'ım ne kadar tatlı vıcı vıcı yapıyorlar. Serçeler. Ne kadar tatlı, şuna bak. Evet, Zeynoş prensesimi şimdi kuaföre getirdik. Prensesim saçlarını küt istiyor. Şu an çok uzun. Küt kestireceğiz. Bir de kesilmiş halini gösteririm sizlere. Zeynoş'umun saçının işi az kaldı. Gayet güzel kesiyorlar. Nasıl Zeynoş'um? Ay yerim seni. Güzeller güzelimin saçı artık küt oldu. Dön bakalım meleğim. Yavaş dön. <laughs> Yerim seni. Çılgın Zeynom benim. Çok tatlı oldun. Güle güle kullan. Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Yine bir tanesi gelmiş. Önce onunla başlıyorum. Yorumunu okuyorum şimdi size. Sofrasına zeytin peynir alamayanlar, ağlayanlar elinde iPhone'la telefonla geziyor. Sonra da devletin verdiği parayı küçümsüyor. Sen devlete kurban ol öncelikle. Devletin D'sini bilmiyorsun. Onun için hiç bu konulara girme. Yazdıklarım var. Hepsinin bende ekran fotoğrafı var. Akıllı ol biraz, saygılı ol. Bundan sonra da kanalımızdan uzak dur.
Bize sürekli kötü yorum yapmak için geliyorsun.
Yorumunu gördüm arkadaşlar. O yüzden ilk bununla girdim. Direkt karşıma çıktı.
Gayet güzel, neşemiz yerindeydi. Gene de yerinde Allah'a şükür.
Aynen. Neyse.
Aynen.
Umurumuzda değil. Bugün günlerden yaptım yapamadım testi. Soruları var. Yaptım yapamadım. Yaptım veya yapmadım şeklinde cevap vereceğiz birbirimize sorduğumuz sorulara ve bununla alakalı da yorumunu yapacaksın.
Tamam.
Ne zaman yaptın, nerede yaptın veya ne şekilde oldu.
Birinci sorudan ben başlıyorum. Sana anlatılan bir sırrı başkasıyla paylaştın mı?
Yok, paylaşmam kesinlikle.
Tamam.
Huyumu da herkes bildiği için o sır benimle gider yani.
İkimiz de aynı sorulara cevap verelim.
Aynen. Sen?
Ben bana anlatılan sırrı kimseye paylaşmadım. Geçen de söylemiştim zaten bununla alakalı bir tane kanal var.
Benim en dikkat ettiğim konudur yani. Aynen.
Bu kanal özellikle başkasının verdiği sırları açıklamakta artık şey yapmış bunu kendine. Yani ikimizin cevabı da yapmadım. Daha önce hiçbir şey çaldın mı?
Vallahi küçükken çok meyve çaldım. Ağaçlara daldım.
Bahçeye dalan var. <clears throat> Bir de ne yapıyorduk?
Öyle yani.
Arkadaşımızın birini bahçeye top atıyorduk, gönderiyorduk. Ona toplatıyorduk.
He.
O topladıktan sonra da bahçeye dalan var diye bağırıp kaçıyorduk tek bırakıp onu.
<laughs> Yazık.
Yaptım. İkimiz de yaptım dedik. %54'ü de oy verenlerin bu uygulamada %54'ü yaptım demiş.
Hmm.
Diğer sorduğumuz soruya da %31'i yapmadım demiş. Yani bir sırrı başkasıyla. %69 sırrı başkasıyla paylaşmış.
Aynen.
Türkiye'nin hali. Daha önce hiç yaşın hakkında yalan söyledin mi?
Yok, ben hiç söylemem.
Ben de aynı şekilde. Söyleyecek bir şey yok. O yaşta değiliz çünkü daha.
Gerek yok ki. Aynen öyle.
Ve bunu da söyleyeyim. Buraya oy verenlerin %51'i de yalan söylemedim demiş çoğunluğu. Evet, bu sorular bizlik değil. Daha önce hiç otobüste yer vermemek için uyuyor taklidi yaptın mı?
Vallahi bir kere yapmıştım. Çok hastaydım.
Erdal abimle birlikte çalışıyorduk Kızılay'da. O tezgahtardı, ben garsondum aynı yerde. Akşamları pertimiz çıkardı. İşten gelirdik. İşten gelirken de otobüs kalabalıklaştıkça ben uyuyormuş numarası yapardım. Erdal abim yanımda başka birine yer verirdi. Onun yüzünden ben de kalkmak zorunda kalırdım. Her gün niye yer veriyorsun insanlara diye de Erdal abime kızıyordum. Ben yaptım açıkçası.
Ben normalde kesinlikle ben hasta ölüyor da olsam yer verirdim ama orada bir bayan vardı, çok gıcık oldum. Bir de bol sarımsak yemiş. Bana doğru inadına inadına üflüyordu. O yüzden gıcık olup vermemiştim.
%32'si de yaptım cevabını vermiş. Ama buradan şeyde çıkardık. Erdal abim olsa buraya yapmadım derdi. Çünkü şahidim.
Yoksa ben o konularda çok merhametliyim yani.
Küsüz şu anda ama buradan yine selam olsun. Abimdir, elinden öpüyorum.
Buradan selamlar abicim, Serapcığım.
Oha, bunu herhalde bilmiyorum, soracağım. Son olarak daha önce hiç misafire su götürürken bardaktan bir yudum aldın mı?
Yok.
<laughs> Bu nasıl bir şey?
Günah.
Aynen öyle, ben de yapmadım. Bakalım ne demişler? %52'si yapmadım demiş.
Hani götürdüğün kişi görmeyebilir ama Allah görüyor.
109. Aynen.
Onun hakkına gidiyorsun. Günah yani.
Arkadaşlar bunu 94 bin kişi oylamış. 45 bini yapmış bunu.
Hmm.
İnanılmaz ya. Bu da yamuk gibi.
Kimseden su da içmemek <laughs> lazım aslında.
<clears throat> Vallahi bundan sonra var ya.
Pipetle şey alalım. Pet şişe su götürelim bir de.
Buradaki sorular bu kadar. Vay be. Çok kısa sürdü buradaki sorular. Şuraya bir bakalım.
Benim aklıma ne geldi? Geçen gün bir video izliyordum. Dedim ki Allah'ım kim bilir bugüne kadar neler yemişiz, içmişiz. Kadın tuvaletteki paspası neyde yıkıyor biliyor musun?
Hı hı.
Bulaşık makinesinde.
Ne diyorsun sen ya?
Yemin ediyorum aklım hayalim durdu yani.
Abi nasıl insanlar var ya?
O aklıma geldikçe hiçbir şey yiyesim gelmiyor dışarıda.
İnanılmaz. Geliyorum. Soru geliyor.
Hadi bakalım.
Çocukken karanlıktan hiç korktun mu?
Evet.
Anlat.
Bir de sabah ezanından çok korkardım. Niyeyse bir ürperti gelirdi.
Sabah ezanı okunurken ben kafamı yorganın altına sokar nefesimi durdururdum.
Hmm. Yorganın altına ben de öyle yapardım.
Ter içinde kalırdım böyle. Sanki karşıdan biri bakıyormuş gibi hissederdim.
Niyeyse sabah ezanları bak şimdi öyle değil. Küçükken aynı.
Çocuklara öyle aynen.
Belki de yüksek sesle okuduğu için. Cami çok yakındı ya.
Belki de. Bakalım hemen başka. Asla tek başıma bir pizzanın tamamını yemedim.
Yedim. <laughs> Yediğimiz belli yani.
Yedik. Tabii canım. <laughs> Yediğimiz için bu haldeyiz.
Şekil adı da belli.
Hiç tek başına konsere gittin mi?
Yok.
Ben gittim. Bu eskiden Melih Gökçek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı iken devamlı böyle Ankara'da sanatçılar, devlet sanatçıları konserler verirdi. Oraya gitmiştim. Tanıtıldıktan hemen sonra birinin adını unuttun mu? Yani tanıştığın birinin adını sonra unuttun mu?
Genelde unutmam yok.
Unutuyoruz ya Merve. Evet unuttuk. Mesela ablalarımız bazen ismini söylüyor. Hatta geçen gün oldu.
He tamam tamam. Yok ben birden bak.
İki dakika sonra unuttuk. Yok yani o da tanışma.
Aynen. Aynen.
Kadın kendini tanıttı. 2 dakika sonra unuttuk. Hakkını helal etsin o da buradan.
Bu da şeylerden dolayı gerçekten aşılardan sonra oluyor. Ben ama görsel olarak gördüğüm bir yüzü asla unutmam. Yıllar sonra da olsa.
Peki uzaktan birini görüp bir akrabanın arkadaşını benzetip bağırdın mı arkasından? Mesela onun adıyla anne baba gibi ya da başkası.
Bir kere valla bir kere el sallamıştım.
Aha.
Teyzeme benzetmiştim. Başkası çıktı.
<laughs> Başkası çıktı.
O da bana el sallamıştı.
Ulan ya, ben de oldu bana da oldu.
Aynen.
Evet. Sorular biraz şey olmaya başladı. Heh. Hiçbir zaman menfaatin için biriyle arkadaşlık yaptın mı?
Yok, kesinlikle.
Normal arkadaşlık. Ben de aynı şekilde.
Ben gerçekten o kişi samimiyse, sevecense, kafamız uyuyorsa arkadaş olmuşumdur. Kesinlikle menfaat için olmam yani. Küçükken de öyleydim, şimdi de aynı.
Bak sorular saçmalaştı. Bakalım hızlıca geçelim bunları. <clears throat> Bir yandan da istersen sen bugün neler yaptın onu anlat.
Bu arada sizler nasılsınız? Hayat nasıl geçiyor? Ben bugün uyandım işte. Zeynoş'u hemen yetiştirdim okuluna. Önce bir çorba yaptım sabah. Güzelce içirdim. Ondan sonra hemen üstünü giydirdim. Video ödevleri vardı. Onları çektim. Zeynoş'u bıraktım. Dönüşte markete uğradım. <clears throat> Ondan sonra ekmek aldım. Öyle geldim. Kahvaltımızı yaptık güzelce. Kahvaltının üzerine de çay keyfine devam ediyorum. Ve şu anda da sizlerle vlog çekiyoruz birlikte.
Ve benlik soruya geldik. Hiçbir zaman video oyunları oynayarak bütün gece uyumadım.
<laughs> Aynen aynen.
Neredeyse gecelerimin yarısını video oyunu oynayarak geçirdiğim zamanlar oldu. Aylar oldu. Merve de iyi bilir. <clears throat> Ama neden oluyor bu? <clears throat> Onu da söyleyeyim. Gündüzleri çocuklar televizyon izliyor. Akşam da Merve ile bir şeyler izliyoruz. Zaman ancak bana geceye kalıyor. Gece de sırf oyun oynayabilmek için sabaha kadar oturmuşluğum. Bekarken de vardır, evliyken de. Asla müdürün odasına gönderilmedim okuldayken. Gönderildin mi?
Yok, ben de gitmedim.
Ben okula şeye de gittim. Rehber öğretmenin yanına da gittim. Müdürün yanına da çağrıldım. Okuldan uzaklaştırma da aldım. Öğretmenle kavga ettiğim için. Söylüyorum buradan itiraf.
Sen zaten gönderilmedim desen gülerdin. <laughs>
Bu sorular hep benlik. Hiçbir sınava çalışmak için bütün gece uyudun mu demiş. Yaptın mı demiş uyumamazlık. Sınava çalışmak için gece boyunca. Üniversitedeyken çok yaptık. Sınav zamanı üniversitenin kütüphanesi vardır. Orada harika bir ders çalışma ortamı vardır sessiz. Ve üniversiteye giden öğrenciler için en güzel şey o sınav öncesi çalışmadır. Gecesi olan çalışmadır. Ben böyle keyifli ve verimli bir şey görmedim. Ben yaptım.
Yok, ben yapmadım.
Ödevini okula getirmeyi unuttun mu hiç?
Aynen. <laughs>
Ben bir kere Şeref diye arkadaşım var. <clears throat> Onun yüzünden yanlış ödevi yapmıştım. 20 sayfa önceyi yapmışım. Okula gitmemiştim bir hafta hasta sebebiyle.
Hmm.
Ödevi yapayım da gideyim dedim. Şeref'e sordum. 20 sayfa sonrayı söylemiş çocuk bana. Çıldırmıştım. Birinin ödevini kopyalamasına izin verdin mi okulda?
Ne?
Ben yardımcı olmuşumdur kesin aynen.
Göster gel oğlum. Gel ortada. Ortamıza gel oğluşum.
Gel.
Şurada göster. Selam ver. Gel oğluşum.
Çık sandalyeye.
Hadi çık sandalyenin üstüne. Otur orada.
Komik gibi nah yaptım.
Ver bakalım. Aferin oğlum sana. Pide yapmış ablaları. Sus tamam.
Hayna.
Tamam.
<laughs> Git hadi oğlum.
<laughs> Yerimsin.
Deli olan. Yürü. Komik. Bilmem. Asla bir sınavda kopya çektin mi?
Tamamı koydu, ben de nah yapayım.
Ben mi?
Kopya çektin mi? Asla nedir ya? Bir sınavda kopya çektin mi?
Yok.
Ben çektim. Saç şeklini hiç büyük ölçüde değiştirdin mi? Yani boyattın mı?
Tek bir kere boyatmıştım bekarken. Sarıya boyatmıştım. O kadar pişmanım ki. Yani ne bileyim heveslenmiştim o zaman. Neyine heveslendiysem. Şimdiki aklım olsa hiç yapmazdım valla.
Çocukluk işte ya.
Saçı öldürüyor çünkü boya.
Hiç hız trenine bindin mi?
Hızlı tren mi?
Şeyde.
Yoksa parktaki mi?
Yok. Parkta, Luna Park'taki.
Oo, ona bindim.
Ben de bindim.
Babam zaten bir an şeyde çalışıyordu ya biz de gidiyorduk onunla birlikte.
Hiç ünlü biriyle tanıştın mı?
Ünlü biriyle kimi görmüştüm? Şey Uğur Işıl'ın konserine gitmiştik Yozgat Sorgun'da.
Tanıştın mı?
Yok.
Ben görevimden dolayı çoğu kişiyle tanıştım.
Düşüneyim yok.
Hatta birinin fotoğrafını şu ortaya ekleyeceğim, ikimizin fotoğrafını. Aykut Elmas. Bilenler bilir. İzmir'de. Hatta olayı da anlatayım. <clears throat> İzmir'de Opet Petrol vardı. Şimdi Shell Petrol oldu orası. BP Petrol vardı. Shell oldu. Orada görev yapıyordum işte. Görev yaparken duralım bir çay içelim dedik. Baktım Aykut Elmas geldi. Aykut Elmas da orada oturuyordu. Aykut Elmas'a bağırdım. Ama şey sandı, ceza yazacağım sandı. Böyle panik bir şekilde geldi. Buyurun memur bey dedi. Panik bir şekilde. Ya dedim ben seni çok seviyorum dedim. Takipçinim dedim. Gel bir fotoğraf çekinelim dedim. Bir anda rahatladı böyle. Güzel bir anımız olmuştu. Ortaya da şu anda şöyle göstereyim.
Şeyde de fotoğrafın var mı yok mu?
Onu ekleyeceğim.
Buraya gelmişti ya. Turgay Başyayla.
Onunla da var. Hatta onunla vlogumuz da var.
Sen şanslısın aynen.
Turgay Başyayla ile birlikte.
Aynen.
Ona da buradan selam olsun. Daha çok ünlü var.
Evet. Ailene haber vermeden hiçbir zaman hiçbir yolculuğa çıktın mı?
Yok, kesinlikle. Sen?
Anlatayım. Yakup'la Necla'nın ilk tanışma olacaktı. Kayseri'ye gitmesi lazımdı Yakup'un. Ferdi abim <coughs> canı sağ sıcak. Arabasını çaldım. Daha açıkça söylüyorum buradan, trafik polisi olarak yaptığım yanlışı anlatıyorum. Ehliyet yok, bir şey yok. Çıktım. Yakup'u arabayla şeye götürdüm. Kayseri'ye götürdüm ama bundan ailemin haberi yoktu. Hakkınızı helal edin ama geldikten sonra da söyledim durumu.
İyi cesaretlisin oğlum.
Abime anlattım.
<laughs>
Hiç toplum içinde karaoke şarkı söylemedim. Söyledin mi?
Bir kere söyledin ya sen.
Yok, söyledin mi soru.
Ben söylemedim.
Ben söyledim. Hatta aynen şey de var, videosu da var.
Aynen. Ha.
Olmazsa onu da atarız. Aynen onu da atabiliriz aslında. Eğer video silinmemişse bakayım. Bunun üzerine.
İstiyorsan sen bir sorular sor. Buradaki bitti herhalde.
Yo var da.
Hı.
Şöyle bakıyorum. Güzel sorular var mı diye.
Bu arada dünden bu yana 45 kişi daha gelmiş biz gece uyurken. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımız 6000'e doğru gidiyor sizler sayesinde.
Para harcama konusunda annene babana hiç yalan söyledin mi?
Yok.
Ben söylemişimdir. Hatta şeyini anlatayım. Bir gün top oynuyorum. Daha kaça gidiyordum? Üçüncü sınıfa gidiyordum büyük bir ihtimal. 10 yaşında falandım. 9-10 yaşındaydım. Top oynarken bir vurdum topa. Cam olduğu gibi düştü. Pencerenin camı olduğu gibi düştü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Cansu Market'te Özay abim vardı. Her zaman böyle arkadaş gibiydik. Beni o kadar çok severlerdi ki babasıyla birlikte. Hep muhabbet ederdik. Zor zamanımda yanımda olurdu. Gittim Özay abi, abi dedim böyle böyle camı kırdım dedim. Bana para verebilir misin dedim. Gidip camı taktırayım dedim. Tamam Rıdvan dedi. Kasasından çıkardı parayı verdi. Ben de daha sonra götürüyordum. Beni onun için çok severlerdi. Hep giderdim muhabbet ederdim. Galatasaray Fenerbahçe maçı olurdu. Onlar Fenerliydi, ben Galatasaraylıydım. Şey yapardık böyle kolasına iddiaya girerdik. Galatasaray kazanırsa giderdim kola içerdim. Kaybederse de parasını götürürdüm. Şey yapmazdım valla. Özay abiyle öyle çok güzeldi ilişkimiz. Gittim eve camı kestirdim. Babama söylemedim tabii. Babam sonra bir baktı camın kenarında şöyle bir boşluk. <laughs> Camı küçük kestirmişim. Orada şey yapmıştı. Öyle harcamalar konusunda şey yaptığım oluyordu.
Ama o kadar çocukken valla onu bile yapmam bence büyük şey başarı maşallah.
Sakladığım şeyler oluyordu. Tabii. O macunları ekliyorum ya köşelerine.
Hmm.
Macunları eklerken o boşluğu macunla doldurdum. <laughs> Anlamasın diye.
Ulan ya. Kaküllerini hiç kakül bıraktın mı? Kendin kestin mi o kakülü de?
Vallahi küçükken yapmışımdır kesin. Küçükken bayağı bir <laughs> yaramazmışım çünkü.
Biz erkek olduğumuz için öyle bir şansımız yok. Hiç arı soktu mu seni?
Hmm, maalesef.
Beni de çok soktu arı. Hatta beni arı, anlattım mı bilmiyorum vloglarda, dilimden soktu. İnanılmazdı ya. Dilimden soktu, çocuktum. Hatta komşumuz vardı Nebahat abla. Dondurma getirmişti. Dondurmayı gözümün önünde yemişti bizimkiler. O zaman ama şey kadardım. Efe'den biraz büyüktüm, hala hatırlıyorum. Onun da bir kızı vardı.
Ben de
Pardon Nebahat abla diyorum. Gülabat abla kızı vardı Elif diye. Hep onunla birlikte oynardık şeyde. Sen getir adını dışarıda. Çocuk bana hep şey yapardı böyle. Dini şeyler öğretmeye çalışırdı. O da maşallah çok akıllıydı. Dövüp gönderdim bir kere. Sibel ablama dedim ki şeyi dövdüm Elif'i dedim, sakla beni dedim. Daha küçüğüm ha, 5-6 yaşındayım.
Efe kadar yani.
Dedi ki o da battaniyenin içine gir görmez seni dedi. Gülabat abla geldi. Nerede o Rıdvan dedi. Sibel ablama bir baktım beni gösteriyor çakal. Hemen geldi o da bilerek seni öldürürüm bir daha kızımı dövme diye şey yaptı, korkuttu beni gitti.
Beni nasıl arı sokmuştu biliyor musun?
Heh.
Gecekondu'daki mahallemizde komşularımız çaya gelmişti. Onlar şeydi işte balkonumuzda oturuyorlardı, güzel sohbet muhabbet.
Hı hı.
Çaydanlığı aldım geliyordum. Ayağımı cız etti, topuğumun üstüne basmışım. Arı da öldü. Ayağımda felaket acıdı ama iyi ki diyorum o panikte şeyi atmadım çaydanlığı.
Vay arkadaş.
Çok kötüydü, onu hiç unutmam.
Lan ya Allah korumuş. En sonda atışta hatırlıyor musun?
Çok.
Atışa gitmiştim.
Hmm.
Kolumu acıyor bir baktım. Koluma bir baktım. Kolumda sallanıyor. İğnesini batırmış ölmüş kolumda.
Allah Allah.
Hiç böcek yedin mi çocukken?
Yok. Hmm.
Ben de yemedim. Hiç internette viral oldun mu?
Yok.
Nasıl olmadın? 11 bin izlenen videon var.
Olduk mu? Ha tamam. <laughs> Unutmuşum.
<laughs> Kendimizce viralliğimiz var canım.
Aynen.
Shorts videolarda 70 bin izlenen shortsumuz var. Fena değil yani, 70 bin kişi bizi izledi.
Gerçi short aynen. En çok izlenen short benimki hala. Rekor bende.
Tabii canım, en çok rekor sende yaş günü shorts'un.
Aynen aynen.
Ne diyor? Hiçbir arkadaşına böyle unutulmaz bir şaka yaptın mı? Yaptıysan anlat. En komik şakan.
Ben yapmadım da ablam bana yaptı. Onu anlatayım mı?
Anlat anlat.
<laughs> Buradan abluşkama çok selamlar olsun.
<clears throat> Selam olsun Sercan'a da Yasemin'e de.
Enişteme de çok selamlar olsun.
Bu niye böyle aşağıya indi? Heh.
Ablam bir kere ben okuldan geldim.
Hı hı.
Bir tane pastayı öyle güzel süslemiş ki. Bir tabağa da ayırmış böyle üstündeki çikolatalar diye.
Hı hı.
Meğerse hani şey var ya, margarin. Onu şöyle yapınca böyle güzel süs gibi oluyor.
Evet.
Kelebek kanadı gibi.
Haydi.
Aldım, teşekkür ederim abla diye ağzıma bir attım.
Margarinli mi?
Oo, dedim abla <laughs> Allah seni ne yapmasın.
Ulan ya. Geçen de şeyi korkutmuş ya.
Hiç unutamam onu.
Sercan'ı korkutmuş.
Eniştem. <laughs> Aynen aynen.
Ulan bir kere de beni korkuttu. Şeyle şaydanlık şakası yapmıştı, hatırlıyor musun?
O beni çok korkutuyordu. Hele bir kere mekanı cennet olsun
Şakacı seni.
anneannemin sandığına girmiş.
Ne diyorsun?
Aynen.
Bir çıktı.
Beni var ya bir korkuttu. Havaya uçmuştu.
Dün ben sizi nasıl korkuttum çocuklarla?
Aynen.
Beni evden gitti şey uyudu numarası yaptım böyle. Sessizce çıkıyorlardı. Bir anda bir korkuttum bunları, havaya zıpladım.
Bazen bizim evde şey oluyor. Ben hiç çaktırmadan böyle arada bir saklanıyorum Rıdvan'ı korkutmak için. O nereden anlıyorsa o beni korkutuyor.
<laughs> Olduğu yeri. Bazen şey yapıyor. Bu farkında değil. Gölgesini görüyorum bunun. Veya şey oluyor. Sen getir adını. Hafif böyle çıtırdı geliyor. Hissediyorum böyle. Olduğu yöne doğru gidiyorum. Bu farkında değil tabii. Hani şey var ya, bazı videolar saklanmış gibi yapıyor. Burnu gözüküyor ya.
Aynen.
Trabzonlusundur diyor. Hiç kimseyi korkutamıyorsundur diyor. Evet, sorular bu kadar. Çok güzel oldu bence soru cevapta.
Kendi sormak istediğim bir şey var mı başka?
Şu an için yok. Çok güzel sorular sorduk zaten. Sorularımızla bunu attık. <laughs> Hakkınızı helal edin. Çok güzel geçti ama. Hem muhabbet ettik hem sohbet ettik. Hem de sorular sorduk böylelikle.
Zaten Allah nasip ederse bizim de şey planımız var ablamla. Ya eniştemle ikinizi yarıştıracağız. Bir yarışma. Ne olursa artık. Yiyecek mi olur, soru cevap mı olur?
Hı.
Ya da ablamla ikimiz oraya gittiğimizde.
Güzel olur.
Sizlerden de fikir gelirse değişik fikirler ona göre değerlendiririz.
Beraber challenge yaparız. Bugün yaptım yapmadım challenge'ımız vardı.
Aynen.
Kapanışta istersen sen yap.
Bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Unutmadan, kapanışı yapmadan. Behiye ablacığım, bugün evlilik yıl dönümünüzmüş durumunda gördüm.
Aa.
Rabbim inşallah nice nice senelere birlikte geçirmeyi nasip etsin. Yaşar amcama da çok selamlar. Ellerinden öpüyorum.
Yaşar abim, Behiye ablam, Allah daha da nice yıllar görmeyi nasip etsin inşallah.
Sağlıklı, sıhhatli.
Ömrünüz de uzun olsun, bereketli olsun. Rabbim sizin gibi uzun evlilikleri herkese nasip etsin.
Amin.
Burada bekar izleyenlerimiz var, genç izleyenlerimiz var. Rabbim sizlere de Behiye abla, Yaşar abimiz ve bizim ailelerimiz gibi uzun, mutlu evlilikler nasip etsin.
Maşallah 42 yıl olmuş evlilikleri.
Maşallah. Nazar değmesin inşallah.
Maşallah.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hafta sonuna yaklaştık. Belki hype puanlarınız bitmiştir ama hype puanlarını kullanmayanlardan hype puanlarını istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Foto.
Hadi bakalım.